Yayını tekrardan kontrol edelim. Merhaba arkadaşlar, Çakma Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün canlı yayın çekiyoruz gördüğünüz gibi. Skype'tan eklemek isteyenler buradan ekleyebilirler. Ee, birazdan Minecraft gireceğiz arkadaşlar. Hatta şu anda gireceğiz. Sadece bir şeye bakmam lazım. Arkadaşlar bir saniye. Yayınımız şurada var mı diye bakacağım. İnternetim çok yavaş, evet. Yayınım burada yok. Kanalımda var mı? Yayının burada olması lazım arkadaşlar. Normalde O B S'den hatta yayını durdur diyebilirim. Hı. Evet arkadaşlar, şu anda yayınımız burada. Arkadaşlar e, yayını gördüğünüz gibi O B S'den çekiyorum. Şimdi gireceğiz beraber. Sizlerle beraber gireceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın ama hileyle gireceğiz. Arkadaşlar bir saniye. Bugün can... Arkadaşlar şuraya götüreceğim. Kusura bakmayın. Minecraft'ta hileyle giriyoruz arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Direkt başlayalım. Hilemiz de burada. İnşallah banlanmayız. İlk olarak Bedwars gireceğiz arkadaşlar. Server'ın I P'si. Biliyorsunuz zaten bu seri bilmeyeniniz yoktur. Hangisi olduğu önemli değil arkadaşlar. Bir açık olsun, direkt girelim. Bunu oynayıp yayını kapatalım zaten arkadaşlar. Çok bir şey yapmayacağım. Yapmak da istemiyorum. İnşallah Türk gelir arkadaşlar takımımıza. Ha, Türk var. Ne ismi? Dilara mı? Aynen, Dilara'da. Türk var mı? Yazalım şöyle.
Uçamıyoruz arkadaşlar. Yayınımız hala devam ediyor. Yayınımıza bir sıkıntı çıkmadı. Ee, G T A beş yayını falan yakın bir zamanda e, gelmez. Bilgisayarım şu anda onu kaldırmıyor. Ama C S G O yayınları gelebilir ve şu adamlar neden burada? Neden gitmiyorlar? Heh, bu adam işte. Böyle, adam yeriniz böyle olur. Evet, ben de ara sıra yayın donuyor. Haklısınız. Adamlar yol yapmış şu tarafta gördüğünüz gibi. Şu anda gözüküyor. Direkt atlayıp oraya gideceğim arkadaşlar. Kilo olduğu için sıkıntı çıkmayacak bende. Atlayacağım. Bir şey olmaz inşallah umuduyla ve sonra olmadı. Geber geber geber. Bizi kıracaklardı arkadaşlar.